Beyza isminin anlamı. Beyza ismi beyaz, temiz ve lekesiz olarak geçmektedir. Günahtan kaçınmış ve günahla kirlenmemiş kimseler manasına da gelmektedir. Mücadeleyi seven bir yapıları vardır. Anıları biriktiren, daha çok kötü anıları biriktiren kişilerdir. Hüzün dolu hikayeleri seven kişilerdir. Geçmişten şu anki durumuna değin planlı yaşayan kimselerdir. Ön sezileri kuvvetli olur. İlme düşkün kişilerdir. İş hayatında başarı, enerjik özelliklerini barındırır. Ön sezi duygusu kuvvetlidir. Her şeye umutla yaklaşır ve en kötü durumda bile umudunu yitirmez. Eğitimde çok başarı gösterir. Bilim ile iç içedir ve kitap okumayı severler. Olayları algılama duygusu gelişmiştir. Mantıklı düşünme en üst seviyededir. Bizi desteklemek için lütfen kanalımıza abone olunuz. Sizin de bizden istediğiniz isimler varsa bunları yorumlarda belirtiniz.